Verdi greve çağırdı. Almanya'nın 6 eyaletinde, özellikle Kuzey Ren-Vestfalya'da 21 Ekim'den itibaren Verdi Sendikası'nın maaş artışı talebiyle toplu taşıma grevleri başlayabilir. Yaklaşık 5500 çalışan için maaşların aylık 350 euro artırılması isteniyor.
Almanya'nın 6 eyaletinde, özellikle Kuzey Ren-Vestfalya'da, 21 Ekim itibarıyla otobüs ve tren seferlerinde aksaklıklar yaşanabileceği duyuruldu. Verdi sendikası, yaklaşık 5500 çalışan için maaş artışı talep ederek grev çağrısında bulundu. Toplu taşıma sisteminde yeni bir grev dalgası başlatma kararı alan Verdi, Nisan ayında gerçekleştirilen süresiz grevlerin ardından hareketliliğin azaldığı bir dönemde, işverenler ile yürütülen maaş görüşmelerindeki tıkanıklık nedeniyle tekrar sahneye çıkıyor. Grevler, Bavyera, Baden-Württemberg, Kuzey Ren-Vestfalya, Aşağı Saksonya, Schleswig-Holstein ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde etkili olacak ve otobüs şirketleri, bölgesel demiryolu taşımacılığı ile yük trenlerini kapsayacak. Verdi sendikası, çalışanların maaşlarının 12 ay süreyle aylık 350 euro artırılmasını talep ediyor. Ancak İşverenler Birliği AGVDE, bu talebi yetersiz buluyor ve 1 Nisan 2025'ten itibaren geçerli olmak üzere yalnızca %3'lük bir maaş artışı öneriyor. Ayrıca işverenler, 600 euroluk enflasyon dengeleme priminde bulundular. Fakat bu miktarın 1300 euroya kadar vergisiz ödenebilme olanağı olduğu belirtiliyor. Grevler, ilk uyarı niteliğindeki iş bırakmalarla pazartesi günü başlayacak ve 11 Kasım'daki bir sonraki müzakere toplantısına kadar sürebilir. Toplu taşıma kullanıcıları için belirsizlik devam ediyor. Şu an için hangi şehir ve bölgelerin grevlerden etkileneceği netlik kazanmadı. Verdi sendikası, bu ayın başında NRW'de büyük bir grev düzenlemişti ve o tarihten bu yana önemli bir grev gerçekleşmemişti. ÖPNV kullanıcıları, hangi bölgelerin etkileneceğini öğrenmek için 14 Ekim itibarıyla gelişmeleri takip ediyor.